Her biri birer çınar gibi kök salmış, tecrübeleriyle bizi aydınlatan büyüklerimizle 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle sizlerle aynı sofrayı paylaşmak bizler için büyük bir onur ve gururdur. Kahramanmaraş'ımızın bereketli topraklarında yetişen her fidan sizlerin gölgesinde büyüdü. Sizlerin sabır, emek ve fedakarlıkla yoğurduğu bu şehrin mayası bizlere örnek oldu. Çok değerli büyüklerim, Büyükşehir Belediyesi olarak devletimizin, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle yaşlılarımıza olan vefamızı sunduğumuz hizmetlerle göstermeye gayret ediyoruz. Tıpkı Kahramanmaraş'ın kadim halılarındaki ilmekler gibi hizmetlerimizi büyük bir titizlikle dokuyoruz. Sıcak yemek hizmeti, ev temizliği, kişisel ve öz bakım, fizyoterapi, refakat, sağlık kontrolleri gibi birçok hizmetle hayatınızı kolaylaştırmak için yanınızdayız. Sizlere sağlıklı, huzurlu ve mutlu nice yıllar diliyorum. Büyüklerimizin o güzel ellerinden öpüyorum.